Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Esila ile slime videosu çekeceğiz. Esila, nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Arkadaşlara merhaba de.
Arkadaşlar merhaba. Bugün ben slime oynayacağım.
Evet. Kaç yaşındasın Esila?
1 yaşındayım.
Bir değilsin. 4 yaşındasın.
4 yaşındayım.
Evet, daha slime'ı hiç elletmedim videoda oynayacağız diye. Şimdi oynayabilirsin. Bakalım nasıl oynayacak. Oo, çok güzel oynuyorsun. Yüzüklerini çıkar. Esila'nın yüzükleri de var. Kollarını da sıvıyor. Bakın arkadaşlar, Esila ne güzel oynuyor. Oo, hem de uzuyor değil mi? Bu slime Esila'nın slime'ı değil mi Esila?
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ben 4 yaşındayım değil mi?
4 yaşındasın, evet.
Arkadaşlar benim adım Esila ama benim boyum ne biliyor musunuz?
Ney?
5.
5.
Evet.
Tamam.
5 arkadaşlar.
<laughs>
5 mi ya? 5 mi?
Yok yok.
4.
<laughs> 1.
1.
1 metre.
Arkadaşlar benim adım Esila ama bir tane daha sorun var.
Sor.
Boyum ne?
1 metre.
1 metre.
<laughs> Tamam. Hadi oyna slime'la. Oo, çok güzel bir slime yapmışsın. Sen mi yaptın bu slime'ı?
Evet.
Allah Allah. Çok güzel yapmışsın.
Ama ben bunu yapmadım. Sen yaptın. Ben de oynuyorum değil mi?
Evet. Ama slime çok güzelmiş değil mi?
Arkadaşlar ne yapacağım biliyor musunuz?
Esra dün çok slime istedi. Ben de ona gittim. Malzemeleri aldım ve yaptım değil mi?
Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Bakın parmak izler. Bakın parmak izlerim.
Evet. Çok güzelmiş.
Ayağımın şurasına geldi, şurasına. Şurasına geldi.
Ha, tamam, bir şey olmaz, sileriz.
Çeneme geldi ya biraz.
Tamam, sileriz, bir şey olmaz.
Görmüş olduğunuz gibi. Esila arkadaşlara bir şeyler de konuş, biraz sohbet et.
Arkadaşlar biliyor musunuz? Ben şurup birazdan içeceğim. Annem birazdan içecek.
Şey söyle, bu video 20 like gelirse bana daha çok video gelecekti.
Arkadaşlar bu like
Bu video 20 like gelirse
bir 20 like gelirse
bir daha video çekeceğiz de.
biraz bir daha çekeceğiz arkadaşlar.
Evet. Kanala abone olup like atmayı unutmayın de.
Abi kapatmayın ha.
Tamam. <laughs>
Arkadaşlar kapatmayın. Sakın arkadaşlar.
İzleyin de.
İzleyin arkadaşlar.
Daha benimle çok video gelsin mi de?
Daha bana çok video gelsin mi?
Gelsin. Biraz yakından tutalım, seni görelim böyle nasıl oynadığını. Çok güzelmiş değil mi slime ya?
Yapışmıyor arkadaşlar.
Hiç yapışmıyor. Biz çok güzel yapmışız. Biz bunu tıraş köpüğü, yeşil yapış tutkal ve boraksla yaptık değil mi Esila?
Evet ama yenmez.
Sakın yemeyin arkadaşlar. Yoksa zehirlenip ölebilirsiniz.
Arkadaşlar gerçek mi?
Gerçek. <laughs>
Telefonda oluyor arkadaşlar.
Onlar telefondan seni izliyor. Hani sen öyle Prenses Elif falan izliyorsun ya. Onlar da senin gibi izliyor.
Ha baba. Ha hayır babasıyla babası.
Hayır, gerçek kişiler seni izleyebiliyor. Bunlar gerçek arkadaşlar. <laughs>
Ama babası da video çıkıyor, görünmüyor.
Evet, o kendini göstermiyor. Bak ben de kendimi göstermiyorum.
Ama Elif'in babası korkunç köpek maskesi takınca görünüyor değil mi arkadaşlar?
Bilmiyorum ki. <laughs> Esila videomuzun sonuna gelelim mi?
Kapatmayın.
<laughs> Neden?
Kapatma.
Ama videomuz fazla uzun olmasın.
Çünkü
Hemen yüklensin.
o lütfen. Ben daha göstermek istiyorum. Arkadaşlar ya da bir şey göstereceğim.
Oo, çok güzel.
Bakın arkadaşlar bir şey yapacağım. Gol.
Oo, çok güzel. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın de.
Arkadaşlar durun bir şey göstereceğim. Sok.
<laughs> Arkadaşlar kestin. <laughs> Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın de.
Bak.
Hadi Esila videonun sonuna geldik.
Görüşürüz.
Kanala abone olup video like atmayı unutmayın de.
Kanalıma like unutmayın. Görüşürüz.